Merhaba arkadaşlar, Envai Tatlar'a hoş geldiniz. Bugün kırmızı soğan salatası yapacağım. Bunun için 2 tane kırmızı soğan kullanacağım. Bir tane limon kullanacağım. Bol miktarda maydanoz kullanacağım. Bu salatanın özel bir sosu var arkadaşlar. Bir tane soğanı doğruyoruz. Bir tane soğanın yarısını doğruyoruz. Yarısını da içine rendeliyoruz. Sonra limonunu sıkıyoruz. Ve bu özel güzel bir sos kıvamı yaratıyor. Bu tarifi uygularsanız soğanın bir kısmını rendelediğiniz zaman çok daha güzel bir lezzet kattığını göreceksiniz. Mutlaka deneyin. Yani salatalarda aslında domates salatasında, her tür salatada bir kısmını soğanın hafif üstüne rendelerseniz, sonra limonunu sıkarsanız salatanın çok daha lezzetli olacağını göreceksiniz. Eğer tarifimi beğendiyseniz sayfama abone olursanız ve aşağıda yorum yaparsanız çok sevinirim. Benim soğanım biraz acı çıktı. Şöyle hafif tuzla ovup yıkayacağım. Kalan soğanımı şöyle rendeliyorum. Kırmızı soğanı biraz az rendeliyorum çünkü acı çıktı. Tatlı olursa hepsini kırmızı soğan olarak da rendeleyebilirsiniz. Bunları kendiniz karar vereceksiniz salatanızı hazırlarken. Soğanımıza tuzumuzu ekleyelim. Ardından limonumuzu sıkalım. 4-5 yemek kaşığı kadar zeytinyağı koyalım. Sonra güzelce çırpalım. Bu sosa ekmeğinizi batıra batıra yiyeceksiniz. İnanılmaz lezzetli bir sos olacak. Soğanın çok acı olmamasına dikkat edin. Çünkü biraz acı olabilir sosunuz. Sonra güzelce karıştıralım.